sekiz Nisan iki bin yirmi beş tarihinde Emirates Stadyumunda oynanan UEFA Şampiyonlar Ligi çeyrek final ilk maçında Arsenal, Real Madrid'i sıfır üç mağlup ederek önemli bir avantaj elde etti. Maçın yıldızı şüphesiz Declan Rice oldu. Rice, on iki dakika içinde iki muhteşem frikik golü atarak Şampiyonlar Ligi tarihinde bir eleme maçında iki doğrudan serbest vuruş golü atan ilk oyuncu unvanını kazandı. İlk golü Roberto Carlos'un efsanevi vuruşlarını anımsatan bir falsoyla Thibaut Courtois'yı mağlup etti. İkinci golü ise sol çaprazdan uzak mesafeden yaptığı sert bir vuruşla geldi. Arsenal'ın üçüncü golü ise Mikel Merino'dan geldi. Merino maçın sonlarına doğru ceza sahası içinde bulduğu fırsatı değerlendirerek skoru üç sıfıra taşıdı. Real Madrid cephesinde ise özellikle hücum oyuncuları Vinicius Junior ve Kylian Mbappe beklenen performansı sergileyemedi. Teknik direktör Carlo Ancelotti'nin taktiksel tercihleri ve oyuncu seçimleri de eleştiri konusu oldu. Bu sonuçla Arsenal rövanş maçı öncesinde büyük bir avantaj elde etti. Real Madrid'in Santiago Bernabéu'da bu skoru tersine çevirmesi için olağanüstü bir performans sergilemesi gerekecek. Sizce Real Madrid bu skoru çevirir mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı da.